Ben öğretmenim. Kalemimin mürekkebi, alın terim. Bir gün uzaklaşıp gitsem de kalbimde ayırdığım en güzel yerim. Canlarım, çocuklarım, merhaba canlar, merhaba. Hayatımın ikinci baharında zaman azalırken bu bana hayat veren dünyalara bedel sesleriniz. Aldığım her ses, her dokunuş bana bir nefes. Bulmak, buldum demek. Her biri ülkemin bir köşesinde. Açan nadide bir çiçek. Cem.
Burada.
Arzu.
Buradayım öğretmenim.
Suna.
Yüreğinin güzeli, benim canım öğretmenim. Burada.
Mine.
Buradayım.
Sevda.
Buradayım.
Gazi Ahmet Muhtar Paşa Ortaokulu öğrencilerim. Herkes burada mı? Yoklama tamam. Tamam mı Cem?
Tamam hocam.
Ben öğretmenim. Güneş kadar uzakta olsam da her bakışlarda, seste gülüşlerinizi görürüm. Seslerinizi duyarım.
Bir ışık gelir hepinizden. Şiir şiir, nota nota, can bulur canımda. Adam olmuş adamlar. Sizleri bulmak, karanlıktaki ışıklar, yıldızlar, denizdeki yakamozlar. Bizler bayrakları sizlere devrettik. Yolunuz aydınlık, yollarınız açık olsun canlarım, çocuklarım. Ben öğretmenim.